Başına bakın ne geldi.
Şu an ayakkabı kutusundan dolayı gözaltına alınıyor arkadaşımız.
bir liraya boş ayakkabı kutusu satan esnaf gözaltına alındı.
Ayakkabı kutularını dışarıya koyduk. Her zaman koyduğumuz gibi. Ama nedense bu suç oldu.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Aydın'da konuşacaktı. Polis il genelinde geniş güvenlik önlemi aldı. O sırada sivil polislerin gözü ayakkabıcı dükkanın önündeki boş ayakkabı kutularına takıldı.
Neden boş kutu satıyorsun diye şu anda işlem görüyoruz yani. Tutuklanacağız belki de.
Sivil polisler bir liraya boş kutu satan esnaf Ş İ hakkında güvenlik kayıtlarını inceledi. Sonra da hakkında yakalama kararı olduğu gerekçesiyle onu gözaltına aldılar.
G B T'sini sorguladık, yakalama bize gerek çıkmadı. Avukatla çağıracağız, baktıracağız şimdi. Bir avukata da baktıracağız.
Ayakkabıcının esnaf komşuları gözaltı dolayısıyla polislere tepki gösterdi. Ancak polisler kararlıydı. Boş ayakkabı kutusu satan esnaf emniyete götürüldü. İfadesi alındıktan sonra da serbest bırakıldı.
Polisler geldiler. Kimlik sorgulama bahanesiyle gözaltına aldılar.
Komik haber gerçekten.